Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün karda bir gün geçirme videosu çekeceğiz. Peki nasıl bir karda? Hemen göstereyim şöyle, bu kaydı kapatayım. Bekle, bekle. Bak, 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 bak. Bak kaç haftadır kar vlog çekiyorum. Bak, bak şurası şöyle olmamıştı hiç. Bak. Bak hocam, bak, bak. Yok, yok yani hiçbir yer yok. Şu kara bak, yağan kara bak hocam. Allah aşkına. Bak şu yağan kara bak. Bak şu da bizim araba. Bak kaldırım yok. Kaldırım yok ya. Yol yok yol. Kara bak hocam. Şu yağan kara bak. Cidden bak kameradan çok belli olmuyor ama şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şuralara bak. Şimdi birazdan biz bu havada dışarı çıkacağız. Ve sizlere bu havada efsane bir video çıkaracağız. Hadi şimdi giyinip çıkalım. Evet, hazırım. Altımda eşofman var, çorabım iki tane. Evde sıcak sıcak yatmak varken niye böyle bir video çekiyorum anlamadım. Yani çünkü şundan daha burada bile üşüyorum daha çıkmadan. Bak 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 bak, sesleri duyuyorsunuzdur kesin. Kesin sesleri duyuyorsunuzdur. Oba. İnşallah yağdığı gözüküyordur. Şöyle nasıl yağdı.
Aa,
Benimki de benim ayak. Şu an inşallah nasıl yağdığı gözüküyordur.
var ya şu zamana kadar yağdı, İstanbul'da en iyi kar.
Bir ara daha yağdı. Daha iyi. Ben hatırlıyorum. Daha kötü. Yeminle. Şuraya geldim. Eğer fotoğraflarım duruyorsa çıkarayım. Şu orta yol var ya. Bu ne ki?
<laughs> Bunda hiçbir şey gözükmüyor ha.
Böyle var ya Mustafa. Hiçbir şey görünmüyor amına koyayım. Böyle bir yere saklandık.
Fatih abi video çekiyor.
Şöyle göstereyim kendime. Kafa. Bak, bak, bak. Bakın hocam. Yok, hiçbir yerim yok. Ellerim çekilecek gibi değil, video çekilecek gibi değil. Cidden video çekilecek gibi değil. Arkadaşlar dışarıda fazla video çekemedim. Çekilecek gibi değil, eve bile koşarak geldim. Yani inanmıyorsanız şuraya bakın. Umarım gözüküyordur. Bakın. Fırtına var, şimşek, yağış, fırtına, rüzgar. Şimşek var. Öyle bir şimşek çakıyor ki fırtına var, rüzgar, çok yoğun yağış. Her yer şuralarıma kadar geliyor bakın. Buralarıma kadar geliyor her yer. Çok kötü, bakın bakın bakın. Görüküyor mu bilmiyorum ama. Bakın hocam. Bakın yağışa bakın. Bakın. Yok. Hiçbir şey yok şu an. Şu an elim öyle bir yağıyor ki. Hani cidden şu an montum öyle bir yağdı ki yani iki dakika kolumu çıkardım öyle bir yağdı ki. Duydunuz mu sesi bilmiyorum ama şu an ağrıdan ağlayacağım. Vallahi ağrıdan ağlayacağım şu an. Yani ellerim çok kötü. Sonra tekrardan çekime devam edeceğim. Şöyle çıkarayım bir kere. Tamam, yeter bu kadar. Sonra devam. Selamun aleyküm. Saçım nasıl bu arada? Güzel. Dışarı görüyor musunuz mu?
Enes! El sallayın. Daha yeni çıktım oğlum, dondum lan. Bu niye çikolatalı değil? Karın tadı güzel yalnız. Oo. Dışarısı yok şu an. Dışarısı yok şu an hocam. Bak. Dışarısı yok. Kapat. O yüzden bu lanet şeyi de bir daha açmıyorum. Dışarısı yok. Son bir kez açıp sizlere bir göstereyim. Bakın. Yağış, fırtına tipi. Sert bir hızlı bir yağış. Kaybolan mahalle. Ortadan kayboldu mahalle. Bu yağışta ortadan mahalle kayboldu. Bakın. Hiçbir yer görünmüyor. Hızlı yağıyor ve rüzgar ve tipi var. Mahalle yok yani. Yeter bu kadar. Görüşürüz gençler. Dışarıya bakın hocam ya. İstanbul'a yani geçen sene de yağdı ama bu kadar yağmadı. Hafiften şöyle açayım. Oha lan. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Oo. Annem burayı hiç mi atmamış? Ben şöyle atayım elimle. Şu anda elimle kar temizliyorum. Şu an mahalle yok. Bakın. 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 Şöyle yapayım, iki dakika bekleyin. Sileyim karı. Oh. Bak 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 bak. Bak bak bak. İşte böyle bir yağış. Burası böyle. Görüküyor mu bilmiyorum. Mahallenin yokluğu işte böyle. Mahalle yok.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. İşte manzara böyle. Görüşürüz arkadaşlar.